Herkese merhabalar. Ben Fizyotez Sağlık Hizmetlerinden uzman fizyoterapist Aslı Bebek. Bugün size buz uygulamasının öneminden ve bu uygulamaları nasıl yapabileceğimizden bahsedeceğim. Buz uygulamaları bizim fizik tedavide sıklıkla kullandığımız bir ısı ajanıdır. Özellikle de akut dönemde, yani inflamasyon döneminde, yaralanmadan sonraki 72 saat olarak kısaca bu dönemi adlandırabiliriz. Buz uygulamalarına biz ihtiyaç duyarız. Uygulamaları bu dönemde ödemin ve ağrının azalmasında bize çok yardımcı olmaktadır. Ayak bileği, el bileği, diz gibi aslında yüzeyi düz olmayan bölgelerde biz bu uygulamasını nasıl yapabiliriz? Soğuk uygulamalı ortezlerini görmekteyiz. Ben de size bir iki ortez göstereceğim bu konuyla alakalı. Elimde görmüş olduğunuz örneğin bir ayak bileği ortezi. Buradaki kapak açılarak içine su ya da buz doldurulabilir ve tamamen ayak bileğini saracak şekilde ortez olarak ayak bileğimize takılabilir.